Evet Furkan, chat seni özlemiş. Anlat ne yaptığını.
Valla şu an yeni uyandım arkadaşlar. Dün gece çalıştığım için son günüydü. Bugün biraz fazla uyumuşum. Sabah uyanmıştım.
Yeni uyandım dedi.
Tekrar uyumuşum.
Türkiye saatine göre akşam 9 arkadaşlar.
Ama bir şey diyeceğim.
Karşılaşma bulundu.
Burada saat 13.30'da 13.20'de falan uyandım yani. Daha yarım saat önce falan uyandım. WhatsApp'tan sana yazdım. Bir baktım yayındasın. Yayına geldim o yüzden.
Bir şey söyleyeceğim.
Baktım.
Fade'in suratına ne yapmışlar?
O ne la?
Hadi Gekko'yu güzelleştirdiler ama Fade'le Harbor'u hiç beğenmedim ya.
Yeni mi değiş? Bak gene gelmiş. Burada bir tane öğrendi. Yemin ediyorum 6 ay önce bir günümü bunun için harcadı.
Oğlum ben en azından line-up ezberledim.
Allah'ım.
Sen?
Çekil la.
Şşt.
Ah be abi.
Vallahi 2 aydır oynamıyorum oyunu. Sövmeyin adama.
İşte böyle.
Yapma.
Atacağım duvarın kenarına geçmeyin. Duvarın kenarına geçmeyin.
Fade çıksana kanka. Adam duvara.
Ayağını çek.
Gözlerini kapatalım.
Ayağını çek lan.
Ayağını.
La bir çıkın lan.
Oğlum 4 kişi hukadayız. Niye duvar atmaya çalışıyorsun sen? Manyak mısın?
Wow.
Vandal'ın değişik bir skin'i olan var mı? Yon.
Karavanda gayet değişik bir skin. Biliyor musun?
Kara vandal derken kara borsa mı?
Kara borsa.
Kara borsa vandal yok muydu oğlum?
Öyle bir tane set var.
Öyle bir vandal vardı.
Evet var.
Öyle bir şey mi vardı? Ya ben çok cahilim.
Var.
2 aydır girmiyorum oyuna.
Öldüm. Aa, spreyleri değiştirmişler. O ne?
Yok bir şey.
Mermim bitti. 148 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Püh Allah ya.
<laughs>
Yine mi bıçak attın?
Evet.
Taraf değiştiriliyor.
B'yi Allah mı koruyor?
2 tane adam var, neyine yetmiyor?
İki tane adam.
He.
İki tane bounty.
Memleket nere lan?
Kırıkkale. Bir tane Doritos çıpıt.
Haydi Allah'a emanet. Ben aradan tereyağından kıl çeker gibi çektim. Hop.
Allah'ını seven bir de gelsin.
Allah'ını seven defansa gelir beyler.
Ay.
Spike fışkırdı burada.
Reyna blok B.
B'de düştü.
Ya ama.
Ayakta kalan son oyun. Bir
Cubun.
Ben Reyna mı?
düşman kaldı.
Cubun. <laughs>
<laughs> Adamlar geliyor bu sefer.
Seni vursunlar da ben vuracağım onu.
Ah ah ah. Adamla. Bak bilerek attım şey olmasın diye, tamam mı?
Spike ortada düştü.
Çıkma.
Ah!
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Dolduruyorum.
O da burada.
Orada.
Atlıyor atlıyor atlıyor.
Bıçağı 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 bıçağı.
Yukarı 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 yukarı.
Attık ona bıçağı bu arada.
Zavallının
Hayda.
<laughs> Bana küfretti beyler, reportlar mısınız?
<laughs>
senin.
Doritos çibon öldüm.
Ah, Heaven var.
Bro.
Şeye çok vurdum 33 kiloya.
Spike yerleştirildi.
Arkaya dikkat et.
Köşede köşe.
Helal beyler.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Arkaya dikkat.
Dolduruyorum.
Hemen hemen hemen. Skill'leri kendimin alıp helal beyler demem sonra.
Öldün.
Ben ölmedim.
Adam arka B'den gelmiş.
Ayakta kalan
Ama.
Şşş.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Saldıranlar kazandı.
Abla niye her cümleden sonra teşekkürler diyorsun?
Oha.
Fena değildi.
Çünkü teşekkür ediyorum duygularımı ve düşüncelerimi dinlediğiniz için. Beni dinlemeye de bilirsiniz. Teşekkürler.
Çok politik bir açıklama oldu. <laughs> Devam.
Alarm botu çıktı.
Bir şey açıklama falan yapsaydım böyle yazılı açıklama falan, bu ne böyle?
Balkon konuşması yapacağım.
<laughs>
Siz fazla düşünmeyin.
Ya Furkan seni özlemişim ya.
O benim için.
Kendisini ve chatini.
Ya.
Hepinizin ayrı ayrı kurban ay, ne, var ya oğlum.
Ben senin anonim lan. Ne diyorsun?
<chuckles> Abla senin abla bu küfürlü konuşuyor ha.
Selamlar.
Sesi çok tanıdık çocuğun.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum. Devirdim.
Çekildim kanka.
Böyle çok eğlenceli karaktermiş. Niye kimse söylemedi?
Sordun mu ki?
Yok, soracak arkadaşım yok ya.
Ah lan, kıyamam sana.
Ah lan. Ah.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Sky.
Kayo.
Sesim bir tanıdık geldi ama.
Tanıyorsundur.
Abi bu gülüşü nerede duysam tanırım.
Evlilik görüyorum hocam.
Aynı gülüş, aynı gülüş.
Utandım oğlum.
Av vakti.
Of, ne atladım lan kafasına.
Paralandı.
Ben onu vuracağım abi. Çok inat ettim.
Fate 44.
Kör oldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, gerisini vurmasam da olur. Benim için önemli olan...
O zaman şu an yayındaysan buradan yayına selam.
Ay kimse yok. Kanka konuşacağım.
Bir düşman kaldı.
Neredeydi Fate?
En son penceredeydi ama.
Şahin uçtu. Tek tabanca.
He he.
İş mi yaptığını?
Ehehe.
Ben bir defa daha denk gelmiştim seninle.
Çok yanlış anladım.
Son sayı.
Hatta üst üste.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu maça girerken senin sesini duyduğumda dedim ki sesi çok tanıdık geliyor dedim.
Bir defa aynı takıma denk gelmiştik. İkinci denk gelişimizde karşıya denk gelmiştim.
<laughs> Olabilir. Demedim mi chat? Demedim mi? Ne yapıyorsun lan maymun?
Phoenix. Spike ortada düştü. Izdıraba gerek yok. Ultim hazır.
Ne oluyor lan? Solumdaki adam bana bakmıyor. Sağımdaki bakmıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ucuza gidiyorsun.
Helal lan.
Lan lan.
Çok güzel oldu.
Oğlum ne duruyorsun Sübhaneke boncuğu gibi, sıksana.
Bu yarının
Sübhaneke boncuğu ne lan?
O nasıl tabirim?
Sübhaneke boncuğu ne alaka lan?
Ne bileyim oğlum, aklıma geldi.
Ya hayır, nasıl aklına gelmiş olabilir şu an bu?
Bilmiyorum.
O değil de ben bugün okula Küçük kardeşimi almaya gittim.
Abi.
Akşam saat 7 gibi. İlkokulda sevgili gibi takıldığım kızla karşılaştım. Oğlum içim bir güzel oldu lan.
Şey değil mi, kız çocuğunu almaya gelmiş.
Anasının aa.
Roket falan at.
Bir dakika, bir dakika. Warlicia.
Yok lan, 16 yaşındayım daha, o kadar büyük değilim.
Warlicia, Reyna Warlicia.
Ya ben hep bu Neon'u ölüyorum.
Ay, tecavüz.
Evet buyurun benim.
Reyna. Ne?
Jeton çok geç düştü. Ciddi.
Cypher aldık mıydı?
Çok tatlı.
Abla cidden sen misin?
Evet.
Ayakta kalan son
Ananın.
Yayında mısın şu an?
Evet.
TikTok'ta değil mi?
Twitch'te. Twitch TV/Warlicia.
Bakayım.
Kim lan bu?
GG, elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Az siktir.